Duygusal ilişkilerde sık sık karşılaşılan kıskançlık durumu her dönem görülebiliyor. Ancak bazı durumlarda kıskançlık abartılabiliyor. Bu da hastalığın habercisi olabiliyor. Bu rahatsızlığın adı Othello sendromu. Othello sendromu nedir? Haydi başlayalım. Othello sendromu nadiren gelişen psikolojik bir durumdur. Birey yalnızca bir yanılsama olmasına rağmen aldatıldığını düşünerek eşinden şüphe duymaktadır. Hastalık boyutundaki kıskançlık, sanrı kıskançlığı, erotik kıskançlık sendromu, Othello psikozu veya cinsel kıskançlık olarak da bilinen genetik olmayan bozukluk erkeklerde kadınlara oranla %60 daha fazladır. Othello sendromunun belirtileri nelerdir? Elinde herhangi bir kanıt olunmamasına rağmen kıskançlık krizine giren ve bunu ispatlamaya çalışan partnerin Othello sendromu olduğunu nasıl anlayabiliriz? Partnerinin sosyal yaşamına veya kişisel hobilerine ket vurma isteği, partnerinin iş arkadaşlarıyla olan ilişkisini sürekli sorgulaması ve eşinin iş yemeklerini aşırı sorgulayıp eşini takip etmesi, eşinin sosyal hayatını tam olarak kontrol etmek, eşinin arkadaşlarıyla görüşmesine engel olmak, eşini suçlamak ve ona zarar vermekle tehdit etmek, sözlü veya fiziksel şiddete başvurmak. Othello sendromunun nedenleri çeşitli çalışmalarda öne sürülen bazı nedenlerden beynin sağ frontal lobunun düzgün çalışmadığı zaman Othello sendromuna neden olmasıdır. Othello sendromunun şiddetini artıran bazı etmenler var. Yani alkolün yanı sıra morfin, amfetamin, kokain gibi diğer maddeler için agresif bağımlılık, azalmış cinsel istek, şizofreni, bipolar bozukluk, Parkinson hastalığı, inme, beyin iltihabı gibi bazı çeşitli etmenler. Tedavi ve hastalığı yönetme, bu rahatsızlıktan muzdarip birey çeşitli psikiyatrik durumlarla mücadele etmekte. Genellikle doktorlar bu sendroma sahip olan kişilere başlangıçta iki tür ilaç reçete ederler. İlaçlar antipsikotik ilaç, antidepresan, ilaç tedavisiyle birlikte bu durumun üstesinden gelmek için yararlı olabilecek bazı terapiler de vardır. Davranış tedavisi, bireysel psikoterapi, bilişsel terapi, çift terapi gibi bazı tedavi yöntemleri var. Ve bunlara ek olarak aile terapisi bulunuyor. İlaçların işe yaramaması durumunda kişiye bir takım telkinlerde bulunuluyor. Bunlar arasında ilgili kişinin eşinden farklı bir coğrafi bölgede kalmasını sağlamak, bağımlı olabileceği alkol ve madde kullanımını engelleme, bunun dışında çiftin çocuklarının korunması ile ilgili önemli adımlar atılması en başta geliyor. Yaşadığınız ilişkide karşı taraftan sürekli kıskanılmaktan bıktıysanız, karşı tarafın Othello sendromuna sahip olup olmadığını araştırın. Othello sendromu ile ilgili sizlere anlatacaklarımız bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.